Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Görev için hazırız. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Sonunda işte geldik.
Alfa şehri! Yeni Vestroia'ya biz geliyoruz!
Tamam çocuklar, beni takip edin. Bu kanal tam olarak yer altından şehre doğru gidiyor.
Böylece kimse bizi görmeden şehre kolaylıkla girebiliriz.
Ee, bunu nasıl buldun Sean?
Doğrusu bu bölgeyi birkaç gündür izliyorum.
Harikasın dostum. Aramızda olman çok güzel.
Gidelim.
Vay canına, tam bir ninja gibi hareket ediyor. Şimdi sıra bende. Ya, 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 ya. Ah, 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 oh!
Ninja gibi hareket etmeyi bildiğini hiç ama hiç sanmıyorum doğrusu.
Arkalarından gidelim mi?
Evet. Bu harika.
Ha?
Aa.
Babamla konuşma fırsatını kaçıramam. Ama bunu yapmak için onların yanından gitmeliyim.
Şey, acaba bir sorun mu var Mira?
İyiyim.
Ben senin yanındayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bakugan Savaşçıları. Sanal kabus. E, e, a, asla varamayacağımızı düşünmeye başlamıştım. Aa! Aa, hayır.
Bakugan Savaşçıları. Birçok kişi katılacak ama sadece bir kişi kazanacak. Tek dakikasını bile kaçırmak istemezsiniz. Görüşmek üzere oyuncular.
Kaçın!
Vay canına. Sanırım tam trafik saatine denk geldik.
E, bir dahaki sefer uyarsan fena olmaz. Sean.
Affedersin Dan. Şuna bakın.
Ay canına, harika bir şey.
Burası eskiden yaşadığım yer. Babam hala burada çalışıyor.
Doğrusu hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Ne demek istediğini çok iyi anladım Dan.
Ben Vestal dolu bir şehrin daha zalim görüneceğini düşünmüştüm nedense.
Evet ama herkes bizim gibi görünüyor. Bunu anlamıyorum. Neden Bakuganların durumunu anlamıyorlar?
Bakugan savaşçıları, dünyanın en iyi oyuncuları burada karşılaşacak.
<laughs> Harika, sabırsızlanıyorum.
Harika olacak. Ama kimse Spectra'yı yenemez.
Hayır, abim hepsini yenecek.
Senin abin oyuncu mu?
Evet, bu sefer kesin kazanacak. Sonra da Vexos üyesi olacak.
Harika. Ben de büyüdüğümde Vexoslara katılacağım.
Ben Spectra gibi olmak istiyorum.
Ben Shadow gibi olacağım.
Sanırım Vexoslar onların kahramanları.
Bu çok tuhaf. Onları hayalleri için suçlamak istemem doğrusu.
Ama herkesin gerçeği öğrenmesi gerekiyor.
Bakuganlar özgür olmayı hak eden zeki canlılardır.
Unutmayın, bu Vestal'ların suçu değil. Ben de öğrenene kadar onlar gibiydim. Ah hayır. Yine kaybettim.
<laughs> Yarıda kesiyorsun Mira. Rakibini köşeye kıstırıyorsun ama son saldırını yapman gerektiğinde dikkatin dağılıyor.
Ben sadece abimi yenmek istiyorum. Tamam mı?
Sakin ol. Hızlı öğreniyorsun ufaklık.
<laughs>
<laughs> Oh.
Akit.
Bu çok korkunç. Onlara durumu açıklamalıyız. Bakuganlar canlı, acı hissedebiliyorlar ve özgür olmalılar.
Kesinlikle. Vestal'lara gerçeği anlatıp bakacağız. Bakalım ne olacak. Sen ne dersin bu plana?
Bu iyi plan ama yine de ilk önce kontrolörü yok etsek fena olmaz.
Evet, evet ona katılıyorum. Kontrolör nerede?
İşte orada.
Ve!
Şehrin merkezindeki kubbe bütün Bakugan turnuvalarının gerçekleştirildiği maç sahasıdır.
Ve üstteki kule de boyut kontrolörü.
E, neden bekliyoruz? İşe koyulalım. Hadi şu an.
Bir dakika. Kontrolöre önce ben bakmak istiyorum.
Sen çıldırdın mı? O kontrolörün hemen yok edilmesi gerekiyor.
Bana sadece bir dakika verin. Bir şey denemek istiyorum.
Şuna bir şans ver Dan lütfen. Sonuçta bizi şehre o getirdi, öyle değil mi?
Her neyse. Hadi gidelim, hadi.
Hayır, size katılamam. Tek başıma halletmem gereken bir şey var.
Neler oluyor?
Mira lütfen.
Ne garip.
Burada olacağını düşünmek budalacaydı.
Mira, dönmüşsün.
Hala ödev mi yapıyorsun?
Mira, bunu görmen gerekiyor.
Nedir? Yine sıkıcı bir video mu? Yoksa gizli bir aşk mektubu mu? Ah.
Teşekkürler kardeşim.
Her şey onun bıraktığı gibi duruyor. Burada bir ipucu olmalı. Nereye gittiğini gösteren bir şey. Biliyorum. Aramaya devam edersem... Ha? İçimde bir sorun varmış gibi bir his var. Umarım benim gibi Bakuganları kurtarmaya çalışıyordur. Sen ne düşünüyorsun Vilda? Sence söylediklerim mantıklı mı?
Şey, ben...
Vilda? Ha? Kim o?
Mira, geri dönmüşsün.
Baba.
Aklının başına gelmesine sevindim Mira.
Asla. Ben Bakuganları esir almam baba.
Kızmana hiç gerek yok Mira. Neden hayatın tadını çıkartmayı denemiyorsun?
Hayır. O hayat başkalarının ezilmesi temeline dayanıyor.
Yeter.
Baba, Kit nerede? Söyle bana. Bildiğin bir şey var değil mi?
Mira, abin artık yok. Lütfen tavsiyemi dinle ve onun var olduğunu unut. Lütfen.
Canavar. Nasıl yaparsın?
Evet. Hemen geliyorum.
Ah! Bekle. Ona bir şey mi oldu baba? Söyle.
Kendine gel. Mira, bu konuda başka bir şey söylemeyeceğim. Senin için neyin iyi olduğunu biliyorsan kendine gel ve uslu bir kız ol. Çıktığında burayı kilitle.
Baba. Geri gel. Doğruyu öğreneceğime söz veriyorum.
Sistemin tahmin edilen sayılara ulaştığından emin misin?
Evet efendim, işte bakın.
Harika. Deneye hemen başlayın. Hemen.
Tamam efendim.
Ha? Ha? Bu sefer neler çeviriyorsun baba? Nereye kayboldular?
Ah! Bu da ne?
Trans sistemi etkin. Enerji seviyesi iki bin beş yüzde.
Hemen üç bine çıkarın.
Ne? Bir anda mı?
Ama bu yönetmeliğe aykırı.
Olağanüstü bir şey başarmak üzereyiz. Gücü arttırın hemen.
Tamam efendim. Gücü arttırıyorum.
Ah! Ah!
<laughs> İşe yaradı, başardık. Sanal bir bedende Bakugan gücü. Yeni bir Bakugan yarattık.
Bu olamaz. Vestal'lar Bakugan yaratıyor. Ama neden baba, neden?
Burada güvenlik şunun pantolonundan daha sıkı. Etrafta bu bekçiler dolaşırken yanına bile yaklaşamayız.
Dur, şuraya bak usta Den.
Hı?
Bu olamaz. Görünüşe göre turnuvadan önce bir maç yapacaklar.
Nerede? Nerede? Ha, gördüm. Şunu gördünüz mü?
Evet, düşündüğüm gibi.
Hı?
Maç sahası ve boyut kontrolörü senkronize.
Senkronize mi? Bakmak istediğim bu muydu yani şun?
Evet, boyut kontrolünü yok etmek için o bağlantıyı kullanmak zorundayız. Buradan gidelim de sonra açıklayacağım, tamam mı çocuklar?
Belki de Mira'yı beklesek daha iyi olur ha?
Bu şekilde gittiğine inanamıyorum doğrusu. Mira! Hey Mira! Cevap ver.
Den, lütfen sessiz ol.
Sessiz mi olayım? Bakuganları kurtarmak zorundayız. Unuttun mu?
Durum düşündüğünden daha kötü. Hemen buraya gelin.
Ne? Ne oldu? İyi misin? Nerede olduğunu söyle yeter.
Arabaya binin. Hadi.
Arkadaşımızın sinyalini takip et.
Mutlu Taksi'ye hoş geldiniz.
Acelemiz var, o yüzden hemen gaza bas. Buralarda hızlı gitme düğmesi falan var mı?
Pekala, kemerlerinizi takın. Roketler etkinleştirildi.
Hıza bayılıyorum.
Buna inanamıyorum. Bu tam bir kabus. Ah!
<laughs>
Ah! Link!
Buraya gelmen pek zekice değildi Mira.
Ah!
Babanın bir dahi olduğunu biliyor muydun? Ama ne yazık ki sen onun kadar zeki değilsin. Eve döndüğünden beri seni takip ediyoruz ve farkında bile değilsin. Amatör, böyle şapşalca hareketler yüzünden asla başarılı olamayacaksın ama sana yardımcı olacağım. Babanın yaptıklarını merak ediyorsun değil mi Mira? O zaman bak bakalım. İyi bir haberim var. Vexoslar için yeni bir gün başladı ve sana nedenini göstereceğim.
Ha?
Bakugan maç sistemi başlatılıyor. Simülasyon başlıyor. Güç seviyeleri artıyor. Kod adı Alter şimdi bağlandı. Bakugan maçı başlayabilir.
Eldiven, güç, vuruşu.
Eldiven, güç, vuruşu. <laughs>
Ha? Ay!
Ha? Ne oluyor?
Mutlu Taksi'yi tercih ettiğiniz için teşekkürler, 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 teşekkürler.
Ah, başım dönüyor.
Geldiniz, harikasınız.
<laughs> Tam zamanında. Şimdi herkesin önünde kaybedebilirsin Mira.
Link, yine mi sen?
Ah, ben sürprizlerle doluyumdur. Geçit kartı açıl. Alın bakalım. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Ventus Alter.
Bu da nedir böyle?
Daha önce onun gibisini görmedim.
Bu sibernetik bir Bakugan. Ne yazık ki onu babam yarattı.
İmkansız.
Ne yani? Baban kendine Bakugan mı yaptı?
Neden bu kadar şaşırdınız? Vestal bilimi her şeyi yapabilir ve Alter bunun yaşayan kanıtı.
Sen öyle san. O şey gerçek bir Bakugan'dan asla daha iyi olamaz. Hazır mısın Drago?
Evet.
Dur Den. Onunla ben ilgileneceğim.
Ama Mira... E...
Bu bir emirden. Bunu yapmam gerekiyor.
Belki de haklıdır Den. Çünkü bunu babası yaptı. Ailede kalsın değil mi?
Anladın mı?
E, e, şey tamam o zaman. Senin olsun. Ama dikkatli ol, olur mu?
Hı hı. Sana ihtiyacım var Vilda. Buna bir son verelim.
Sakın korkma Mira. Ben her zaman yanındayım.
Teşekkür ederim. Pekala Ali. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Vilda!
Evet.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Şimdi sibernetik harikanın neler yapabileceğini göreceğiz.
Yetenek etkin. Dönen daire.
Alter güç seviyesi yedi sıfır sıfır.
Ah, yetenek etkin. Silah kilidi.
Vilda güç seviyesi altı beş sıfır.
Ya hayır Vilda!
O şey çok güçlü.
Henüz bitmedi. Yetenek etkin. Volkan çekici.
Ne?
Hayır. Alter'in güç seviyesi iki yüz puan düştü ve Vilda iki yüz puan kazandı. Alter incinebiliyor. Orada öyle durmayın. Hepsini not alın hemen.
Tamam.
Ee, hala gücün var mı? Kaybettiğin zaman anlamıyorsun. Çift yetenek etkin. Mega kalkan artı fırtına ateşi.
Dikkatli ol. Alter Vilda'nın gücünü çekiyor.
Bakugan tuzağı. Sana ihtiyacım var. Subterra Baliton.
Boynuzlarıyla Alter'in saldırısını durduruyor. Harikasın Baliton.
Önemli değil. Henüz işim bitmedi. Bir sorun var. Alter.
Enerji dayanıklılığı düşüyor efendim.
Destek sistemi yeterli gelmedi. Çift yetenek çok fazla güç çekiyor. Üç sisteme enerji gönderiliyor. Sen sunucu kapasitesini arttır. Yüzde otuz arttır.
Arttırıyorum.
Neler olduğunu bilen var mı?
Hayır ama onu şimdi vuralım derim.
Ace haklı. Alter'in fişini çekme zamanı.
Baron haklı Mira. Hadi.
Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Şimdi Apollo kafası hadi. Ona gerçek bir Bakugan'ın neler yapabildiğini gösterelim.
Baliton onu yakaladı.
Tamam, bu kadar eğlence yeter. Şimdi bir kez daha çift yetenek.
Yine mi çift yetenek? Çocuk çıldırmış olmalı.
Profesör.
Hayır, önemli veriler elde edeceğiz. Hadi Link, ikisini de yok et.
Heh? Baba!
Dönen daire artı fırtına ateşi.
Ha?
Enerji seviyesine bakın. İnanılmaz.
Hayır, bu iyi değil.
Mira! Eğil!
Vilda!
Çok geç. Bitir işlerini Alter. Ne oluyor?
Ah, ah.
Destek sistemine fazla yüklendik efendim.
Her şey kapanıyor.
O zaman bitti. Hemen bütün sistemleri kapatın.
Tamam efendim.
Ne oldu, bitti mi?
Top formuna döndü.
Ah, her neyse. Ne olacak canım? Sadece bozuk bir Bakugan. Şansın yaver gitti.
Ne yani? Umursamıyor musun?
Neden? Profesör Clay onu mükemmelleştirecek.
Ha?
Merak etmeyin. Bu maçı bir daha görüştüğümüzde bitiririz. Görüşürüz amatörler.
Benim oyuncağını al da git.
Baba. Senin sorunun ne? Robot bir Bakugan'a nasıl kendi kızından daha çok değer verirsin? Ah!
Profesör, işte maçın verileri.
Bu verilerle Alter'in modifikasyonlarını yaptıktan sonra evrenin en güçlü Bakuganı olacak. <laughs>
Merhaba, ben Ace. Şun var ya, ondan hiç hoşlanmıyorum. Bence fazla sessiz. Ama boyut kontrolörünü yok etmek için Bakugan turnuvasında onunla birlikte savaşmak zorundayım. İşler karıştığında kime karşı savaşacağımı hiç bilmiyorum doğrusu. Rakiplere karşı mı yoksa ortağım olması gereken bu ninja özentisiyle mi? En önden yer ayırtın. Bakugan savaşçılarını sakın kaçırmayın. Ha! Görüşmek üzere savaşçılar.